Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, kendi kıyafetimi değiştireceğim arkadaşlar. Gerçekten buna bir ihtiyacım vardı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yorum yani yorum yazanlara arkadaşlar videosunu değil de e, yorumunu beğeniyorum ve onun kanalına abone oluyorum. Hadi o zaman geçelim arkadaşlar. Bu arada asla videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama ondan önce arkadaşlar evimize gitmeliyiz. Çünkü evimizde dolap eşyalar var. Dolap eşyalar olduğu için arkadaşlar üstümüzde oradan değiştireceğim hemen arkadaşlar. Asla ama asla videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoda gerçekten güzel şeyler gelebilir artık. Çünkü yorumlar sizin üstünüze kalmıştır arkadaşlar. Eğer yorumlarda istediğinizi yazmak istiyorsanız zaten yorumlar bölümü açık. Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman ilerleyelim. Şurada az bir şey kalmış arkadaşlar. Hadi hadi az kaldı.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi o zaman girelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen dolabın içine girdik. Evet şimdi. Şimdi bakalım arkadaşlar, kafalığı bir ilk önce çıkaralım. Hemen bakın şurada kafalık. Bakın burada sadece bir tane var. Onu da yirmi beş bin T L'ye aldım. Bakın şurada kafalık şu muydu? Hadi ben bakayım. Sanırım oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Evet, kafalık buydu. Kafalığı şimdi çıkartayım arkadaşlar. Oyun o kadar kasıyor. Evet. Tamam, çıkardım. Çıkardığımıza göre arkadaşlar şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bir üstü mü değiştirelim, altını mı değiştirelim? Evet, üstü değiştirelim. Üste bakalım hangi üstü kullanalım. Gerçekten bayağı bir kararsızım arkadaşlar. Bazı şey üstüm falan kapalı arkadaşlar. Neyse. Şimdi. Şimdi hangisini seçsem? Bunu mu seçeyim? Bu mu? Çok uygun, uyumsuz oluyor arkadaşlar. Yani başka altına ne koyabilirim ki? Neyse arkadaşlar, şimdi bir deneyeyim. Bakalım altına ne koyabilirim. Burada bu var. Asla uymuyor. Bu var. Hayır, bu da uymuyor. Bu oluyor mu? Hayır, bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Asla bu. Bu zaten hiç olmuyor. Ne koyalım bilmiyorum. Bence ilk önce bu üstü değiştirelim çünkü bayağı bir uyumsuz oldu. Bu da arkadaşlar ne koysam, bunu mu koysam ya? Bu da uyumsuz ama böyle bu çok iyi yakışıyor yani. Baksanıza çok iyi uyum olmuyor mu? Neyse ben şimdi başka şeylere geçeyim. Burada kulaklık var. Şu kulaklığı seçeyim. Bak yukarıda sağda. Hayır, bu değil. Evet bu. Bu bence iyi değil mi? Bu da güzeldir arkadaşlar. Şimdi Şu eldivenlere gireyim.
For non-commercial use.
Eldivenler olsun arkadaşlar. Ayakkabı da olsun. Çünkü ikisi de bayağı bir iyi. Evet. Bakın burada şu gözlüğü kesinlikle takacağım. Çünkü bayağı bir iyi arkadaşlar. Aha, elli altı kazan. Neyse. Bakalım hangi maskeyi taksak. Bence bu arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Bu da iyi arkadaşlar. Şimdi sırt çantasına bakalım. Sırt çantasında sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı tane falan mı var? Ee, bunu mu alsam? Hayır. Kesinlikle uymuyor. Bu yok, uy-, uymuyor. Ee, bence bu olsun arkadaşlar. Çünkü bu bayağı bir yakışıyor üstümüze. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz bayağı bir iyi uyumlu. Bakın şöyle yandan sağdan soldan üstten alttan neyse. Şimdi yukarı doğru bir çıkalım. Ee, bakalım hangisi. Bu şapkalar, şapkalardan bir tanesini kesinlikle eklemeliyiz bence de. Bu mu ama saçım göz-, gözüküyor üstten. İlk önce şu saçıma ben bir şey yapayım. Kaldırayım. Kel olayım. Kel. Kel oldu. Neyse. Bakın böyle nasıl oldu? Güzel mi arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Bakın burada yani yürüme stilim falan var. Zombi gibi değişik bir şey var. Neyse. Şimdi en aşağı bir yine çıktık ve yine en üstte falan. Lan yanlış yere tıkladım. Neyse. Şimdi bir şuraya koyalım. Bakalım bu bunlardan arkadaşlar yeni bir tane aldım. Sonradan aklıma geldi. Bu nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Bence sanırım biraz uyumsuz oldu ama bilmiyorum. Bu nasıl? Asla çok uyumsuz oldu ya. Nasıl bilmiyorum. Bakalım şuradan üstleri bir deneyelim arkadaşlar. Bu lan yine aynısı. Bu var. Az önce denedik. Bence bu olsun ya. Bilmiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Bu var. Bu bu sanki biraz yakıştı. Bu asla yakışmadı. Bu hayır, bu hayır. Nasıl yani? Hiçbir şey olmuyor. Şu nasıl arkadaşlar? Hayır. Bu hayır. Bu sanki biraz. Bence arkadaşlar bu kalsın. Ne diyebilirim ki yani? Tamam neyse. Bakın böyle sağdan sola doğru gösteriyorum. Bakın sırt çantası da bayağı bir güzel. Evet. Bu olsun arkadaşlar. Şunu, bu kıyafeti bir kaydedeyim. Şunu, şu kıyafeti hiç kullanmıyorum. Evet. Şunu bir kullanayım. Tamam. Öyle iyi oldu değil mi arkadaşlar? Şuradan bir çıkalım. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kostümüm nasıl oldu arkadaşlar? Ama ilk önce şunu bir alalım. Evet, üç yüz tane Oyun parası. Evet. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara bir yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer diğer kostümleri beğendiyseniz arkadaşlar iki yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Sizin keyfinize kalmıştır arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kim yorum yazarsa arkadaşlar, yani yorumda rally yazarsa arkadaşlar onun e, yorumunu beğenip kanalıma abone oluyorum arkadaşlar. Sonraki video ile görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi o zaman bye.